Spor Toto kırk yedinci hafta kuponuma hoş geldiniz. Yorumlarda fikirlerinizi iletmeyi, abone olmayı unutmayınız. Birinci maç A I K Solna, Göteborg A I K. İç sahada agresif oynuyor. Ancak Göteborg son haftalarda çıkışta. Denge oyunu olabilir. Bültendeki en riskli gördüğüm maçlardan birisi diyebilirim. Riske atmak yerine bu tercih kuponu etkilesin istemiyorum. Tahmin bir sıfır iki, yani kapattım. İkinci maç. Häcken, Gais. Häcken evinde güçlü, Gais savunmada zayıf. Häcken son haftalarda formda. Bu yüzden ev sahibinin rahat kazanacağını düşünüyorum. Kupon bedeli arttırmamak adına mümkün olduğunca bankolu gitmeye çalışacağım. Banko bir. Üçüncü maç. Djurgårdens, Norrköping. Djurgårdens daha istikrarlı. Ancak Norrköping sürpriz yapabilecek kapasitede. O yüzden banko tercihlerimi diğer maçlara saklıyorum. Tahmin bir sıfır iki. Sürpriz açık, yani kapattım. Dördüncü maç. Mjällby, Malmö. Malmö. Deplasmanda da kazanmaya alışkın. Kadro kalitesi fark yaratır. O yüzden banko tercihlerimizden birini de bu maçta kullanıyoruz. Banko iki. Beşinci maç. Rosenborg, Viking. İki takım da formda ama Viking hücumda daha üretken. Ev sahibi avantajını da göz ardı etmemek adına çoklu tercih yapıyoruz. Tahmin bir iki. Altıncı maç. Bodo Glimt, Sarpsborg sıfır sekiz. Bodo Glimt evinde çok güçlü ve bol gollü maçlar oynuyor. Bu maçta gönül rahatlığı ile banko tercihimiz var. Banko bir. Yedinci maç. Fredrikstad, Tromsø, İl Tromsø. Deplasmanda zorlanıyor. Fredrikstad istikrarsız. Her ne kadar ev sahibi avantajı olsa da maç beraberliğe açık. Tahmin bir sıfır. Sekizinci maç. Brann, Sandefjord. Brann evinde kolay puan vermiyor. Sandefjord ligin zayıflarından. Haftanın diğer banko diyebileceğimiz maçlarından biri de bu maç. Banko bir. Dokuzuncu maç. H K, Tamperein. İki takım da vasat, düşük tempolu beraberlik ihtimali var. Ev sahibi avantajını es geçemezdik. Tahmin sıfır bir iki. Onuncu maç. Suwon City, Gangwon F C. Suwon iç sahada dirençli, Gangwon deplasmanda etkisiz. Haftanın bir diğer banko maçlarından biri. Banko bir. Diğer bir karşılaşmaya geçmeden küçük bir ricam olacak dört bin saati doldurmak adına. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve içeriklerimizin devamını görmek istiyorsanız lütfen beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Her izlenme, her yorum bizim için çok değerli. Siz izledikçe biz daha güçlü içerikler üretmeye devam ediyoruz. Desteklerinizle büyüyoruz. Birlikte daha da güçlüyüz. Teşekkürler. Dilerseniz hemen kaldığımız yerden devam edelim. on birinci maç. F C Seoul, Pohang Steelers, Kritik Asya Derbisi. İki ekip de hücumda güçlü. Tahmin bir iki. on ikinci maç. Shimizu, Kashiwa. İki takım da denk güçte. Gol atan kazanır tipi maç. Tahmin bir sıfır iki. on üçüncü maç. Fukuoka, Vissel Kobe Vissel Kobe hem deneyimli hem formda. Banko iki. on dördüncü maç. Kyoto Sanga, Gamba Osaka Gamba formda. Kyoto dirençli. Zor maç. Tahmin sıfır iki. on beşinci maç. Tokyo Verdy, Kawasaki Frontale. Tokyo Verdy mücadeleci ama Kawasaki tecrübesiyle ağır basıyor. Tahmin sıfır iki. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda fikirlerinizle değer katmayı unutmayın, saygılarımla.